Hanif dinler, tek tanrılı dinler, tek merkezden gelmiş dinler kavramının sadece üç büyük, dört büyük kültüre mal edilemeyeceğini, bunun aslında kökeninin çok daha uzak diyarlara, zamansız yerlere ait olduğunu vurgulamak adına bu programı değerli buluyorum. Yani Mu dininin tek tanrılı bir din olduğu kavramı üzerinden bu Mu kültürünün ve Mu bilgeliğinin Anadolu'ya kadar gelmiş olmasının çok spekülatif bir şey olmadığı, çok uzak bir şey olmadığını vurgulamaya çalışıyorum. E, yıllardır da bu bağlantıları kurmaya çalışıyorum. Kendimce haliyle Türklerin inanışları gibi bir üst başlık içerse de genelde aslında insanlığın e, spiritüel geçmişini bir nebze olsun masaya yatırıyormuşuz gibi geliyor. Ben konuya böyle bakılmasını daha doğru buluyorum. E, bize düşen, bizim haddimize düşen kısmı konuşuyoruz. Ben e, birbiriyle bağlantı kurabildiğim ya da e, holografik bakabildiğim kısmı birleştirmeye çalışıyorum. Yani karşılaştırmalı ilerlemenin benim hayatımda çok büyük faydaları oldu ve bunu salık veriyorum izleyenlere. Karşılaştırmalı gidilirse, yani yer altının tukaka e, olması öğretilmişse, e, sürekli yeraltıyla bir hesaplaşma içindeyseniz yeraltıyla barışamazsınız demek isteyen bir metni aslında burada dile getiriyorum. Yani günahlar, sevaplar, yasaklar, dogmalar, naslar insanı köreltir, insanı sıkar, insanı kutuların içine koyar. E, Oysa ki insanın serüveninde, insanın seyrinde bunlar çok fazla e, sıkılmamış, daha esnek tutulmuş. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Aslında şu an içinde bulunduğumuz İslam anlayışı da kendi içinde e, bir sürü ekole, mezhebe yayılmış durumda. Biz şu an e, popüler olan ne ise ona ait yaşıyoruz. Yani bize servis edilenle yaşıyoruz. Ben de bu kısma biraz en azından Beyza Hakan gözlüğünde spesifik dinleyicilerine e, ve daha sonrasında da YouTube dinleyicilerine e, bir arşiv değeri olsun diye e, konuşmak istiyorum. Demek istediğim arşiv değerinde bir değere sahip değil bu peki ama bir gün bir yerde birisi e, bu da burada böyle konuşulmuş, bu, bu adamlar da ne demiş kısmı benim için değerli.
Var olun. Var olun.
Şimdi bu yer ve yerüstü kavramı üzerinden devam edeyim. E, Türk inanışında aslında Batı'da da var bu.
Yerin altının ve yer ortada olmak koşuluyla yer üstünün bir aksa, bir eksene ki Batı'da axis mundi, evrenin aksı, yani kozmosun aksı şeklinde oluşmuş.
Evet.
Ee, bizde yani Türk e, inanç kökeninde e, bu merkezden söz ediliyor. Bu öte alemlerin aslında bir aksla birbirine bağlı olduğu ki bu e, bir merdiven metaforuyla da hep anlatılmıştır. Bir ip metaforuyla anlatılmıştır. Tanrı'ya çıkan sarmaşık, Tanrı'ya çıkan ip, Tanrı'ya çıkan merdiven, hatta e, Tanrı'ya çıkmak için yapılan binalar, yapılar, yükselen yapılar. Bunlar aynı zamanda kendi içinde yüksek e, coğrafyalar anlamına da gelir. Yani dağların tepeleri, piramitler, tapınaklar, yüksek yerler. Yani doğuda, uzak doğuda nirvana denilen, yani çıkılan, çıkarken de eziyet çekilen, yani e, hem fiziken hem ruhen bir aks etrafında ya da merkezinde ki e, Babil mitosu bunu çok iyi anlatır. Bir yükseliş mitosudur. İnsanların birlikte yükselebileceğini, birlikte bir şey inşa edebileceklerini bir aks üzerinde <coughs> yukarıya, yani e, boyutlar, e, her ne kadar reel zamandan bahsetsek de bir boyut zamanından, bir gerçek reel zamanın dışında başka bir zamanda da yükselebileceği ki e, dinimizdeki en önemli örneklerden bir tanesi Miraç'tır.
Evet. Hı hı.
Miraç aynı zamanda e, namazın kişinin kendi miracı olduğu öğretisini de burada vurgulamak isterim. Yani kişi kendi merkezinde yükselir, kendi aksında yükselir. Dünyanın merkezi kendi durduğu yerdir metaforu üzerinden İslam dini de bu konuya çok sıcak ve kucaklayıcı bakmıştır. İşte bu eksene Türk kültürü yerin göbeği diyor. Hiç uzağa gitmeyelim, kahraman yerin göbeği, göbek.
Ne diyor hocam? Evet, benim gibi.
Hiç uzağa gitmeyelim, aynı kahramana benzeyen, aynı vasıflara sahip Zeus da yerin göbeğini Omfolos diyor. E bu kültür aynı zamanda Yunan kültürü gelmiş, e, Hristiyan kültürü. Bırakın hiç uzağa gitmeyin, Omfolos aynı zamanda Tanrı'nın yerdeki temsilcisinin taç giydiği yer. Bakın Ayasofya'da da vardır bir Omfolos. Delphi'de de vardır bir Omfolos. Yerin göbeği. Göbeği aynı zamanda bir tepe olarak da algılayabilirsiniz, bir çukur olarak da algılayabilirsiniz. Ben zaman zaman her ikisiyle de ilgili örnekler veriyorum.
Hı hı.
Çünkü Axis Mundi ya da yerin göbeği ya da göğün göbeği kavramı kendi içinde bir merkezi barındırır. Merkez sembolizmi aynı zamanda kutsaldır.
Kutsala yakın olmak, kutsalda ibadet etmek, kutsal merkezlerin oralara yapılması ya da merkezlerin bir aks oluşturması kavramı da kendi içinde başka metaforları barındırıyor. Uzun uzun konuşulacak bir şey. Hiç uzağa gitmeyelim. Yerin göbeğine yakın gömülmek her insanın isteğidir. Dikkat edin, tüm kutsal mabetlerin, kutsal mekanların etrafında değerli insanlar, kamil insanlar ya da liderler gömülür. Bu da şu anlama gelir. Yerin göbeğine, yani aksına, yani göğün göbeğine yakın olmak ruh geçişini kolaylaştırır. İzlenimi, hissi özellikle Türklerde çok önemli. Ee, Türklerdeki gömülme geleneği İslam'da çok ciddi anlamda fark gösterir.
Hı hı.
Biz gömülme geleneğinde ta o yıllardan gelme işaretleme geleneğini, e, kişinin aslında e, öldüğü yerin değil, e, şaman olma olasılığını, yani kamil olma olasılığını, yani kendi merkezinde yükselmiş, yani aydınlanmış, yani inisiye olmuş olma olasılığının bir gök kapısı açabileceği olasılığı üzerinden yer işaretlendirilir.
Hı hı.
Bu gelenek geomansi denilen, geometri denilen çok ilginç ve bu gezgin keşiş, keşişlerin hani çok sıkça bahsettiğim ve sıkça konuştuğum leyhatları geleneğiyle de çok örtüşür.
Evet.
Bu taşların eğer ergin bir ruhun tepesine dikilmişse o taşın kendi içinde bir işaretin yansımasını, efektini, yani ışımasını görebilir diğer keşişler ya da diğer şaman der. Haliyle şaman kelimesini bir üst kata çıkaralım. Hassas, yetenekli, spiritüel, gelişmiş, ergin boyutlar, yani üçüncü gözü açılmış, yani gönül gözü açılmış kişilerin birbirlerinin ışığını görebileceği anlamına gelir. Bu bakımdan yerin göbeği, göğün göbeği de gökyüzünde bir yeri işaret eder. Evet. Şimdi konuyu tekrar yeryüzüne...
Peki e, yani şeyde eski Türklerde de yani İslamiyet'ten çok önce daha zamansızlık vurgunuzun altını çizmek isterim.
Evet.
Yine toprağa gömüyorlardı, işaret koyuyorlardı ama gömülme noktası önemliydi.
Önemliydi. Evet. Mezarlıklar kavramı budur. Ölülerin bir araya gömülmesini siz neye bağlıyorsunuz? Bir düşünelim. Öldüğü yere gömüverin. Ne olacak? Niye bir araya gömüyoruz? Mezarlık nedir?
Yani
Göğün göbeğidir.
hmm,
Mezarlıklar göğün göbeğidir.
Tam da böyle bakılır. Yani evliya mezarları, veli mezarları, şehit mezarları geleneği oradan gelir.
Evet. Evet.
Haliyle kapı açmıştır aslında. Kamil olan kapı açmıştır. Zaten açıktır kapısı. Yani inisiye olmuştur. Yani yaşarken ölmüştür. Kamdır.
Hı hı.
Yani kendi içinde de bir majiye sahip. Bakın Kem ülkesi de kam demek aslında karanlık demek, kömür demek. Yani karanlığı görmüş demek. Yani yer altını görmüş demek. Aynı zamanda oba anlamına gelir. Yani karanlığı görmüş obalar, köyler anlamına gelir. Konuya böyle baktığımızda çok ilginç yerlere gider mevzu.
Evet.
Bu kamın, bu köylerin bu hareket etmesi kavramını da çok iyi anlatır. Yani göçebe toplum kavramının da aslında özü itibariyle kendi aksını taşıdığını anlatır.
Hı.
Kendi merkezindedir. Bir merkezi ihtiyacı yoktur. Merkezler oluşturur. Bu merkezler aynı zamanda eski patikalar denilen yolları oluşturur.
Hı hı.
Bu yollar yolculuğu, yani gitmesi gereken, öğrenmesi gereken yolu, yani bugün adına haç yolu dediğimiz kişinin erginleşmesi için gerekli olan yolu işaret eder. Şimdi biz katılaştık, nesneye mahkum olduk, kentlerde yaşıyoruz.
Evet.
Buna uygarlık diyoruz ama aslında özü itibariyle bugün yerdiğimiz, değersiz bulduğumuz, çok da böyle hippie gibi algıladığımız, çok da ya bu adamın aidiyeti yok, bu adamın toprağı yok, bu adamın arabası yok, bu adamın değeri yok, bu adamın motivasyonu yok dediğimiz adamların aslında kendi içinde bir devinime sahip olduklarını atlamayalım. Keşiş gibi konuştum ama olsun. Bana uğramıştı.
Konar göçerliğin temelinde bu mu var yani?
<laughs> Tam, tam, tam da bu.
Aa,
Çünkü gittiği yerden alacak bilgiyi. Bilgi kendi kapısında yeterli değil. Kişinin kendi kapısında değil. kırk kapı dolaşması gerekiyor. <laughs>
inanılmaz, inanılmaz. Peki e, konar yani göçü, göç sırasında kayıplar olduğu zaman e, şimdi
Ha, çok güzel.
nasıl yani nereye defnediyorlar?
Ee, güzel. Çünkü e, şöyle de bir durum var. E, Altaylar'da ölü gömmeyi ya da ölü geleneği denilen bir kavram var. Ben ölüm ve ölüm sonrası ile ilgili e, diğer kültürlerin de e, ne yaptıklarıyla ilgili merakım oldu. E, kütüphanemin bir kısmı sadece ölüm ve ölüm sonrası ile ilgili yaklaşık herhalde e, yirminin üzerinde kitabım var.
Hı.
Altaylar'da gömülme geleneği gömülmenin ötesinde bir takım ritüellere de sahip. Yani Kızılderililerde gördüğümüz bir takım şeyler var, gelenekler var.
Hı hı.
Dünyadaki dört element üzerine kurulu bir ilişki içerisinde Türkler. Haliyle ateş, hava, toprak ve su ile ilgili çok ilginç bir yaklaşım içerisinde. Kişi öldükten sonra bu devinimin, bu bozulumun ya da bu dağılımın öyle diyelim, e, yerli yerine gideceği, toprağın toprakla, suyun suyla, ateşin ateşle, havanın havayla buluşacağına inanıyor.
Hı hı.
Böyle bir şey e, hali yok. E, ölünün mutlaka onun yanında ruhunun, yani ata kültü denilen bir inanışa sahip, ölünün mutlaka geleneğinin, büyüklüğünün ve bilgisinin yanında olması gereğine inanıyor. Hatta bu gelenek bir süre sonra ondan bir takım parçalar taşımak, onu onun eşyasını taşımak, onun, onun eşyasını kutsamak şeklinde de dönüşmüş. Genelde bulundukları yerleşik düzende ise bulundukları evin, mabedin ya da gök kapısının içine gömüyor. Yani birlikte yaşıyor aslında. Bu geleneği Anadolu'da görürüz. Özellikle Çatalhöyük'te evlerin zeminlerine gömülmüştür atalar. E, haliyle bir süre sonra şey gibi algılanmış, ya burası mabet mi?
Hmm.
E, ilk bulunan yer mabet gibi algılanmış ama sonra her evin zemininde e, büyüklerinin gömüldüğü anlaşılmış.
Evet.
Bu yabanıl görüş dünyanın farklı yerlerinde var. Bu hareket çok ilginç. Yani büyüğünü, saygı duyduğu kişiyi bulunduğu mekana gömmüş. Konar göçer olması halinde konduğu, göçtüğü yerleri kutsal hale getirmiş.
Hı hı.
İşte zaten kent kurulumlarının kökenindeki hikaye bu. Kent kuracak olan kişi oradaki önce kutsalı bulmuş. Kutsal olan da o gök kapısına en yakın olan yer. Bu gelenek batıda sivilize olmak, yerleşmek şekline dönüşmüş. Doğuda tapınak haline dönüşmüş. Doğuda sadece tapınak vardır. Yani varılacak yer anlamına gelir. Göbek, yerin göbeği, aksı. Aksına gittiğinde, yani bulunduğu kutsal yere gittiğinde o oradaki gök kapısına varır. Yerin göbeği ve göğün göbeği aynı zamanda gök kapısı anlamına gelir. Bugün popüler adıyla Stargate'den bahsediyoruz.
Hı hı.
Bir gök kapısı söz konusuysa ruh o kapıdan özgürce uçar. O kapıya gömülmek kısmı çok değerli. Aa, siz o merkeze çok uzaksanız o merkeze taşırsınız. İşte mumyalama geleneğinin özünde de bu vardır. Bu mumyalama geleneği Mısır'da da tamamen Türk kültürü üzerinden yürümüş. Ağaca gömmek, bakın topraktan bahsetmiyorum.
Evet. Evet.
Ağaca gömmek, ateşte yakmak, bu geleneklerin tamamını Türk kökenlerinde görürsünüz.
Ateşte yakmak var mıydı?
Yaktınız, külü aldınız, yanınıza gittiniz.
Hmm.
Tabii Kem ülkesi kavramı oradan gelir. Ateş kültü oradan gelir. Ateş en karanlık olan şeyi aydınlatır. En karanlık olan şeyi, en karanlık olanı temizler. Aynı zamanda ateş temizleyicidir. Bir takım kavimlerde bunu da görürüz. Külü yanında taşımak kavramı böyledir.